Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'da başladım. Videonun ismi çöpün içinde servet bulan 10 şanslı insan. Hadi başlayalım. Reklam olabilir. Başladı.
Videoya başlamadan önce kadar o girdiği iddiayı kazan dünya üzeri tarz video parayı sok tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız sadece 2 saniyenizi ayırıp beğeni tuşuna basmanız yeterli olacak.
Burada kanal Başladı. Beğenmeyi unutmayın diyor arkadaşlar. Abone olup like atarsanız sevinirim.
10 numara. Parayı sokağa atmak deyimini hepimiz duymuşuzdur. Bu hikayede yaşanan tam olarak bu. Geri dönüşümde çalışan bir adam eski metal çubukları düzenlerken bidonun dibinde yeşil, para gibi görünen kağıt parçaları olduğunu gördü. Ben bu adamın yerinde olsam mesela muhtemelen kağıt parçalarıdır deyip işime devam ederdim. Ama bu adam zeki olduğunu kanıtladı ve ne olduğuna bakmaya karar verdi. Meğer bunlar yanlışlıkla atılan tasarruf bonolarıymış. Amerikan Birleşik Devletleri tasarruf bonoları, Amerikan hükümetinin borçlanma ihtiyaçlarını karşılamaya yardımcı olmak için Amerikan Hazine Bakanlığı tarafından ihraç edilen borç senetleridir. Adamın bulduğu senetlerin değeri tamı tamına 22 bin dolar. Adam senetlerin sahibini bulmak için birçok yere telefon açtı ve parayı sahibine ulaştırarak bu hikayenin mutlu sonla bitmesini sağladı.
Ben bunu bulsam Amerika'yı satın alırım.
Hissesini çıkarmayıp parayı kendisi de alabilirdi. Ama erdemli bir adammış gerçekten. Siz böyle bir şey bulsanız ne yapardınız?
Adam güzel yapmış bence. Ama ben Amerika'yı satın alırdım. <laughs> Param yetmese bile yarısını satın alırdım.
Kendinize mi saklardınız yoksa sahibine mi ulaştırmaya çalışırdınız? Yorumlarda belirtebilirsiniz. 9 numara.
Sahibi kim bilmiyoruz ki.
Hiç çok büyük bir hata yaptıktan sonra içinizde kendinizi tekmeleme isteği duydunuz mu? Eğer cevabınız evet ise bu adamın hislerini anlayabilirsiniz demektir. Ünlü bir sanatçı vefat ettikten sonra avukatı evine temizlemesi için bir temizlikçi tuttu ve evdeki değersiz eşyaların hepsini çöpe atmasını istedi. Herhangi bir değeri olan eşyalar da satılacaktı. Temizlikçi eski bir varile benzeyen bir nesneyi almak isteyince avukat değersiz göründüğü için almasına izin verdi. Ancak varil hiç de değersiz değildi. İçi 16 bin dolar değerinde mayalardan kalma hazinelerle doluydu.
Oha!
Avukat hatasından dolayı o kadar öfkelendi ki kazara bu hazineyi ele geçiren adamı kutlayamadı bile. Ah, o temizlikçinin yerinde olmak vardı.
Adamın güce bak.
8 numara. 8 numara. Herkes terk edilmiş depoların hazine bulmak için ideal yerler olduğunu bilir. Ama kimsenin aslında böyle bir şey olmasını beklemez. Bu genelde filmlerde olur ama en sonunda gerçek hayatta da yaşandı. Olay Depo Savaşları isimli TV programının çekildiği yerde gerçekleşti. Depolar o kadar sıradandı ki kameralar açık bile değildi. Ama aslında tahmin ettiklerinden çok daha
Söyleyeceğimi unuttum.
Herkes terk edilmiş depoların hazine bulmak için ideal yerler olduğunu bilir. Ama kimsenin aslında böyle bir şey olmasını beklemez. Bu genelde filmlerde olur ama en sonunda gerçek hayatta da yaşandı. Olay depo
Keşke ben de böyle montaj yapabilsem. Benim de böyle hakkım var. Hakkım var. Arkadaşlar bu videonun yorumları kapalı olacak. %100 biliyorum. Kapalı olursa bir dahaki videomda eğer yorum eğer YouTuber'sınız yaptığınız en güzel montaj uygulamasını yazar mısınız? Ya da biz yazılımcıysanız. Devam ediyoruz.
Savaşları isimli TV programının çekildiği yerde gerçekleşti. Depolar o kadar sıradandı ki kameralar açık bile değildi. Ama aslında tahmin ettiklerinden çok daha ilgi çekici bir şey oldu. Depodan külçe ve bozuk para şeklinde altınlar ve gümüş çubuklar çıktı.
Ne?
Değerleri ne kadar mı? 500 bin dolar civarı. Evet, değeri 1000 dolar olan depo ünitesinden 500 bin dolar çıktı. San Jose'li adı bilinmeyen adam geçen ay depo ünitesini açık artırmada AE kanalında yayınlanan Depo Savaşları programının yapımcısı olan şirketten satın aldı. Konteynerden 16 altın İspanyol paraları, birçok gümüş İspanyol parası, altın ve gümüş külçeler çıktı. Hepsinin değerinin yarım milyon doları geçtiği söyleniyor. 1100 dolarlık bir yatırım için hiç de fena bir kazanç değil.
Ben siteyi satın alırdım. Oturduğum siteyi. Herkes hava atıyor. Ben atardım onu.
7 numara. Sıradaki hikaye çok ilginç. Birçok şey olanların yaşanmasını engelleyebilirdi. Ama bir şekilde her şey yolunda gitti. Öncelikle bu aile aslında tatilde olmalıydı ancak buzdolabı bozulunca evde kalmak zorunda kaldılar. Sonra bir kazı kazan satın alıp kazımadan çöpe attılar ve günün geri kalanında akıllarına bile gelmedi. Sonra nasıl olduysa bilet bir anda adamın aklına geldi ve onu çöpten çıkarmaya karar verdi. İyi ki de böyle yaptı. Çünkü tam 1 milyon dolarlık büyük ödülün sahibi olan biletti. Bilmeyenler için söyleyelim. Bir insanın lotoyu kazanma ihtimali karada köpek balığı tarafından ısırılmaktan daha düşüktür. Bu ailenin lotoyu kazanan bileti alıp çöpe atması ama sonra bileti yeniden kurtarmaları akıl almaz bir şans.
Arkadaşlar adamlar bu kadar para kazanıyor. Bizim kazandığımız para. Sağ üst köşeye falan bırakacağım arkadaşlar.
6 numara. Birçok insan sokağa, çöpün yanına kullanmadığı mobilyalarını bırakır. Bu kadının bulduğu şey eski bir kanepe ya da masadan çok daha değerli çıktı. Kahve almak için evden çıkan kadın çöpün arkasından kırmızı bir tablonun göründüğünü fark etti. Nedensizce tabloyu alıp eve götürdü. Tablo ve çerçevenin çok ucuz göründüğünü düşünüyordu. Bir sanat tüccarına tablonun değerini sorunca bu tablonun çok ünlü Meksikalı sanatçının kayıp tablosu olduğu ortaya çıktı. Ve değeri neredeyse 1 milyon dolar ediyordu. Tablo asıl sahibinden çalınmış olmalıydı. Kadın tabii ki doğru olanı yapıp tabloyu iade etti. Eline 1 milyon dolar geçmedi ama bu iyiliğinden dolayı kendisine 15 bin dolar verildi. Hiç yoktan iyidir. Böyle değerli bir şeyi teslim
Cebi boş kalmamış. <laughs>
ettiği için bazılarının içinde biraz ukde kalırdı ama gece uyumadan önce iyi bir insan olduğunu hatırlamak sanırım 1 milyon doları gözden çıkarmaya değer, değil mi?
Evet, cennet var.
5 numara.
Birçok insan değerli bir şey bulsa hemen alacağını düşünür. Ama birazdan anlatacağımız hikaye bunun her zaman böyle olmadığını gösteriyor. Bu balıkçının çapası denizde bir kabuğa takılınca iyi şans tılsımı olarak deniz kabuğunu eve getirmeye karar verdi. Hikaye burada da bitebilirdi. Ama evinde çıkan yangından sonra deniz kabuğunu bir turizm görevlisine hediye etti. İşte o zaman bu kabuğun içinde inanılmaz değerli bir inci olduğunu öğrendi. Dünya üzerinde bulunan en büyük inciydi bu. Yüzlerce milyon dolar değerinde olabilir. Ne hikaye ama, değil mi? 4 numara. Bu listedeki diğer servetlere kıyasla 500 dolar fazla görünmeyebilir. Ancak bu adama bu para ilaç gibi geldi. Adam 4 yıldır işsizdi ve eşinden yeni ayrılmıştı. Bu yüzden berbat bir durumdaydı. Sadece bu da değil. O gün doğum günüydü. Bu yüzden hayatını değiştirecek bir mucize bekliyordu. Market sırasında önünde müşteri bir piyango biletini yırtıp çöpe attı. Adam o kadar çaresizdi ki parçaları toplamak için çöpe daldı. Bilete 500 dolar çıktı. Çılgın bir miktar değil ama doğum gününde adamı mutlu etmek için yeterli bir miktardı. Ayrıca çöpten 500 dolar bulmak da
Dr. Nefarious. You lose.
Ratchet, the boundaries between
azımsanacak bir şans değil bence. 3 numara. Sıradaki hikaye şöyle gelişiyor. Adamın biri sırf çerçevesini çok beğendiği için bir tablo satın aldı. Çerçeveyi tablodan ayıran adam tabloyu çöpe attı. Sonra çerçevenin de değersiz olduğunu öğrenince onu da çöpe attı. Evet, mutlu sonla bitmedi gibi görünüyor. Ancak adamın resmi aldığına değecek bir şey vardı çerçevenin arkasında. Tablo var olan sadece 24 kopyadan biri olan bağımsızlık bildirgesinin orijinal bir baskısını gizlemek için kullanılmıştı. Tablo sayesinde mürekkepler ilk günkü gibi
Videoyu tam bu saatte çekiyorum. 18-18.
Korunmuştu. Adam bunu ilginç bularak atladı ve böylelikle 800 bin doların sahibi oldu. Lütfen evinizdeki tabloları çerçevelerinden ayırmaya başlamayın. Çünkü böyle bir şey bir kez olur. Olan annelerinizin tablolarına olur. 2 numara. Bu hikayelerin çoğunun mutlu bir sonu vardı ama bu seferki maalesef iyi bitmiyor. Bu adam kimsenin bilmediği ilk günlerde Bitcoin madenciliğine başladı. Ama sonra bilgisayarını parçalarına ayırınca hard diski de rastgele bir çekmeceye attı. Bunda bir sıkıntı yok ama sonra hard diski yanlışlıkla çöpe attı ve tam 4 sene sonra hatasını fark etti. Bu gerçekten de berbat bir durum. Çünkü onun Bitcoin'lerinin bugünkü değeri 108 milyon dolar ediyor ve bunları geri almasını sağlayacak hiçbir yol yok. Siz yerinde olsaydınız ne yapardınız? Hayatınızda duyabileceğiniz en depresif olay olabilir bu.
Travma yaşardım.
1 numara.
Piyangoyu kazanmak insanların en büyük hayallerinden biridir. Bu yüzden bir bilet sebebiyle çıkan bir tartışmanın mahkemeye taşınması hiç şaşırtıcı değil. Bu hikaye sanki bir film senaryosu gibi. Bir adam mağazadaki her bileti satın aldı ama milyon dolarlık ödülü kazanan bileti attı. Diğer bir adam ise bu hikaye sanki bir film senaryosu gibi. Bir adam mağazadaki
Oha!
her bileti satın aldı ama milyon dolarlık ödülü kazanan bileti attı. Diğer bir adam ise bileti çöp kutusunda buldu. İki adam teknik olarak biletin kime ait olduğunu çözmek için mahkemeye gitti. Ama zengin adam mahkeme sonlanmadan öldü. Çocukları davayı devraldı ve sonunda para şu şekilde bölüştürüldü. Bileti satın alan adama her yıl 7000 dolar verilirken bileti bulan adama her sene 43 bin dolar verilecekti. Şansa bakın, bu videodan sonra kendinize bir çift eldiven bulup en yakınınızdaki çöpe dalma isteği uyanabilir içinizde ama bunu yapmamanızı tavsiye ederiz. Son olarak bir önceki videomuzda en yaratıcı yorum yapan bir kişiyi göstermek istiyoruz. Mehmet Can adlı izleyicimizin yaptığı bu yorum dikkat çekmeyi başarmıştır. Kendisini tebrik ediyoruz. Siz de bir sonraki videoda adınızın olmasını istiyorsanız bu videoya en iyi yorum yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Ama yorumlar büyük ihtimal kapalı olur. Abone olup like atarsanız sevinirim. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir dakika ya.